Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel modeli anlatacağım inşallah, Allah izin verirse. Modelime geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, aboneliklerimiz kesinlikle ücretsizdir. Bunu da belirteyim ve hemen inşallah modelimizi anlatmaya başlayalım. Modelimiz bu şekilde üç numaralı şiş ile çalıştım. Arkası bu şekilde yedi ilmekten oluşan harika bir model. Her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bismillah. Ben şu şekilde bir sıra haroşa attım. Bismillah. Evet, bir tane ilmeğimizi alıyorum. Bir ters örüyorum. bir, iki, üç tane düz, bir dolama yapıyorum. Burada iki ilmeği bu şekilde çeviriyorum. Tekrar takıp üçüncü ilmeği alıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Bu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde üçünü birlikte örüyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek ördüm. iki, dört, beş. Bir dolama daha yapıyorum. Yine aynı şekilde üç ilmeği birlikte örüyorum. Ortadaki ilmek üste gelecek şekilde bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. Üçünü birlikte ördüm. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç düz, bir ters örüyorum. Bir de kenar ilmeğimiz. Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz.
Arka sıramızı tamamladık. Şimdi ön sıradayız. Kenar ilmeğimiz. Bir tane düz örüyorum, bir dolama yapıyorum. Dolama yaptıktan sonra bir düz daha örüyorum. Bu artmış olduğum ve yanındaki ilmeği sağ tarafa ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ve bu düz olan bu ilmeğimizi terse çeviriyoruz. Ters olarak örüyorum. Diğer iki ilmeği bu defa sola kesiyorum. Bunu sağ kestim, bir ters ördüm. Bunu ikisini birlikte sola kestim, bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz daha örüyorum. İki ilmeği sağ kesiyorum. Ve bu ilmeği terse çeviriyorum. İki ilmeği sola kesiyorum. Bir düz, bir dolama, tekrar bir düz, bir dolama yaptım, bir düz örüyorum. İki ilmeği sağa kesiyorum. Bu düzü ters olarak örüyorum. İkisini sola kestim. Bir düz örüyorum, bir dolama yapıyorum, bir düz ve burada iki tane kenar ilmeğimiz var. Ben burada üçgen lastik uyguladım. Siz istediğiniz lastikle çalışabilirsiniz. İlmeklerimizi gördüğüm gibi öreceğim. Burada bir tane terse çevirdiğimiz ilmeğimizi arkada düz olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerimiz ise tamamen ters olarak örülecek. Evet, iki, dört, altı, yedi tane ters, bir düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters, bir düz. bir, iki, üç, dört. Bunlar da kenar ilmeklerimiz. Şimdi yine düz sıradayız. Ön taraftayız.
Bir tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bu artmış olduğumuz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Burada iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir ters örüyorum. Diğer tarafta aynı şekilde sola kesiyorum. Sola örüyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz daha. Burada iki ilmeği sağ kesiyorum. İki ilmeği ise sola kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz, bir dola, bir düz. İki ilmeği sağ kesiyorum. Bir ters, iki ilmeği sola kesiyorum. Burada iki tane tam motifimiz, birer de kenarlarda yarım motifimiz oluşuyor. Bir tane düz ördüm, bir doladım, bir düz daha örüyorum ve kenar ilmeklerim. Arkayı ise gördüğüm gibi öreceğim. Birer tane düzlerimiz var. Diğer ilmeklerimiz yine ters olarak örülecek. Arka sırayı tamamladık. Şimdi yine ön sıradayız ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir iki tane ajurum oluştu. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz daha örüyorum. Hemen gelen iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters. Yine bu kenardaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bu tersin hem sağından hem solundan birer tane kesme yapıyoruz. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola. Yine bir düz ördüm. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte örüyorum. Bir dolama, bir düz, bir doluyorum, bir düz, iki ilmeği sağ birlikte kestim, bir ters ve ikisini birlikte ördüm. Bir doluyorum, bir düz, Modelimiz oluşmaya başladı. Arkada ise ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Evet, tekrar ön sıradayız ve kenar ilmeklerim bir, iki, üç tane ajurumuz oluştu. bir, iki, üç tane düz örüyorum. bir, iki, ikisini birlikte kesiyorum. üç tane düzüm oluyor. bir, iki, üç. Bir dolama yapıyorum. Bu ters olan ilmeğimizi düze çeviriyoruz. Bir dolama daha yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ördük. Kenardaki bu iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen bir tane daha kesim yapıyoruzsa bu ikinci yaprağımız, bir yaprak daha açıyoruz. Bir dolama yaptık. Bir düz, iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. bir, iki, iki tane de kenar ilmeğim var. Arkayı örüp gelelim. Evet, arka sırayı tamamladık. Şimdi yine ön sıradayız ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir tane düz, iki ilmeği birlikte kestim. Burada kenarda yarım bir motifimiz oluştu. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Yine bir dolama yaptım. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bir düz örüyorum. İki ilmeği sağ kestim. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç. Burada yaprağı kapatırken sağda ve solda yapraklarımızı açıyoruz. Dolamamı yaptım. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz örüyorum.
bir, iki, üç tane düz, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Arka sırada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu iki sıra, üç sıra, bakın burada düzlerimiz var. Buralar ise tamamen ters. Nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. Kenar ilmeklerim. Bu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde ikisini birlikte kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm, bir dolama yapıyorum. Bu ortadaki ilmeğimiz üste gelecek şekilde ikisini, üçünü birlikte örüyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane düz, bir dolama. Yine diğer yaprağımızı da aynı şekilde örüyorum. Bu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde dolamamızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, bir doluyorum. Bu üstteki ortadaki ilmeğimiz üste gelecek şekilde ikisini birlikte örüyorum. Kenar ilmeğim, arkayı tamamen öreceğim. Evet, modelimizi tamamladık. Bir sıra daha göstermek istiyorum. Yaprağımızın kök kısmı burası. Yaprağımız açıldı ve şu ajur kısmını göstermek istiyorum. Şu tabanda nasıl yapıyorsak aynı şekilde yapacağız. İki tane kenar ilmeğimiz var. Bir, iki tane düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. Dolama yapmayacağım. Özür diliyorum. Yanlış yaptım.
Burayı düzümüzü terse çeviriyoruz. Ters olarak örüyoruz. İki ilmeği sola kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir dolama yapıyoruz. Bir düz, bir dolama, bir düz. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını buraya yapıyoruz. İki ilmeği sağ kesiyoruz. Buradaki düzümüzü terse çeviriyoruz. İki ilmeği sola kestim. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, iki ilmeği sağ kesiyorum. Bu ilmeği terse çeviriyoruz. Bir, iki ilmeği sola birlikte kestim. Bir düz örüyorum. Bir doladım, bir düz, bir doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Diğer ilmeği ikisini birlikte sağ kesiyorum. Buradaki kapatmış olduğumuz yaprağın tepesindeki ilmeği terse çeviriyorum. Burada yarım motifimiz, yaprağımız vardı, bitti. Bura tam bir yaprak olacak. Bir, iki tam yaprak, birer de yarım yaprağımız vardı. Bir, iki, üç tane tam yaprak olacak şimdi. Evet, modelimiz bu kadar. Buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.